Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün futbol maçının 3. bölümündeyiz. Maçı başlat dedik. Ya reklam. Ama reklam çıkıyor ya. Arkadaşlar gıcırtı geliyor, özür dilerim. Türkiye vs Belgium diye bir şey, bir ülke. Bilmiyorum. Şöyle bir vurduk. Ya yine mi kaleci? Vay, almayacak sandım arkadaşlar kaleci topu. Hadi be, bugün 20-0 bekliyorum. Hayır. Uy, çok güzel. Çok güzel aldım. Aha. Uy. O çok iyiydi. Oy. Nasıl goldü o? Dakika bir gol bir arkadaşlar, videonun daha birinci dakikasındayız. O nasıl girdi? Ben girmez sandım. Son anda eğildi. Şöyle. Koş. Aha. Ya. Üf. Ya yazık. Yazık ki ya. Of. Şöyle. Sana pas. Şuradan şut ve dışarı gidiyor ya. Yanlış yaptım orada. Azıcık ilerleyecektim. Kaleyi görünce vuracaktık. Şöyle. Aha. Ya çocuğum sen niye çizgiden çıkıyorsun ki? Şöyle devam. Uy. Vur vur. Ya niye ilerledin ki? Şuradan. Aha. Hayır. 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 Oy helal. Şöyle. İşte bu. Hocam. Şut. Koş. Ve işte bu. Direkten sekti girdi. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın lütfen. Çok güzel girdi. Çok güzel girdi. Çok güzel girdi ve köşe atışı işte bu. En sevdiğim köşe atışı. Uzun pas. Ya uf.
Ay. İşte bu. Aha. Aha. İşte bu. Şuna pas. Şuna pas. Şut. Ya nereye atıyorum be oğlum? Oho, bizim işimiz var bunlarla. Neyse, 2 gol var. Güzel. Ay. Ay, onu nasıl alamadın dedik. Hop. Hop. Hoppa. Koş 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 koş. Ya. Arkadaşlar konuşamayabilirim. Nefes nefese kalıyorum çok. Şöyle. Şuradan şunu aldık. Gerekli yerlerde konuşacağım. Şöyle ama orayı değil be. Yamuk olduğu için yanlış tarafa vurdu. Ay. Koş. Şuna şöyle bir. Ve işte bu mu? Altından geçseydi ne? Artık delirirdim yani altından geçse. Oo. İşte bu. Şöyle bir vurduk. Aldı onu. Aldı. <sighs> Ya ha. Şöyle oh. Aha. Koş. Ya. O ne ya? Orta taraftan atsam anca girerdi. Orta sahadan atsam anca girerdi ya. Hadi köşelerden ve ağları deldi. Ağlara takıldı ve düştü top. Ana. Koş, koş, koş. Oy, tuttu sandım bir an.
Devam. Uy, aha. Şuradan bir vurduk. Aha. İntikamımı alacağım. Plakanı çektim senin. Ama şuradan. Uy, çok güzel. Ama ben sana heh. Ama haksızlık bu. Aha. Aldım ben onu aldım. Aldım. Ama aa! Aa! İşte bu be. Ama haksızlık bu. Ama adam benimle dalga geçti resmen. Al dalgayı şimdi sen göreceksin. Hadi bakalım. Biz senden daha iyi laf sokarız. Oo! Fake attım. Aha, çok güzel. Şuraya bir post işte bu. Aa, yürü yürü. Hop hop. İşte bu mu? Hayır. Ya ben o hatayı nasıl yaptım ya? Of. Her neyse, can sıkmaya gerek yok. Ay! Ya ne oldu? Üzüldün mü? Üzüldün mü? Ya daha iki hadi. Sonraki devre.